Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lisansları girme konusuna biraz bakacağız. Dikkat ederseniz yanımda yeni bilgisayar var. Şimdi bunu aldıktan sonra ne gerekiyor? Tabii ki lisans. Özellikle Office ve Windows lisansı. Tabii siz Linux'la falan kullanacaksanız o başka ama Windows tarafıyla kullanacaksanız da lisansa ihtiyacınız var. Lisansları size her zaman gösterdiğim Keysfan üzerinden aldım ama şöyle ki bende önceden kalma bir ofis vardı. Windows satın aldım. Şimdi sizinle birlikte etkinleştirme işini yapacağız. Bu sıralarda 14 Şubat olduğundan işte Sevgililer Günü indirimi falan var. Eğer siz de şu sıra alacaksanız onu kullanırsınız. İlerleyen zamanlarda da başka indirimler sürekli oluyor zaten. Onları kullanırsınız. Şimdi siteye gidiyoruz arkadaşlar. Burada size göstermek istediğim bir şey var. Şimdi bu siteye geldikten sonra bakın burada lisanslarımızın hepsini görüyorsunuz. Bundle, normal Windows, Office vesaire hepsi buradan görülüyor. Şöyle bir olay var. Şimdi lisansı satın aldığınız zaman bazı arkadaşlar dosyaya nasıl ulaşacağız diye soruyor. O da şöyle oluyor. Bakın dikkat ederseniz benim masa üstünde şu anda Office'in dosyası var 2021. Nasıl ulaşıyorum buna da? Mesela Bundle üzerinden göstereyim çünkü orada ikisi de görünüyor. Bakın mesela ben Windows 11 Pro ve 2021'i kullanacağım. Buy dediğim zaman burada ikisinin de indirme linkini bulabiliyorum. Tıkladığım an indirme işlemi başlıyor arkadaşlar. Tıklıyorsunuz buna. Bakın dosyayı bu şekilde indirebiliyorsunuz. Şu anda ben indirdiğim için iptal diyorum. Siz böyle indireceksiniz. Mesela oldu da tek bir şey aldınız. Mesela Windows aldınız. Pro diyelim. Bakın burada yine indirme dosyasını görebiliyorsunuz. İlle buradan satın almanıza gerek yok. Dikkat ederseniz hiçbir şey yapmadan, yani bir satın alma işlemi falan yapmadan indirme linklerine ulaşabildim. Kendi elinizde lisansınız vardır vesaire, onu kullanmak için de buradan indirme işleminizi yaparsınız arkadaşlar. Bunu göstermek istedim. Şimdi lisanslarımızı etkinleştirelim. Sonra da satın alma işlemine bakalım. Sonra da videomuzu kapatırız. Şimdi arkadaşlar bunu bir kapatalım. Bunu aşağı indirelim. Şuradan bu bilgisayar diyelim. Sistem özellikleri diyelim. Ya da buraya direkt olarak etkinleştirme falan yazarsanız da etkinleştirme ayarları diye aynı yere gidecek arkadaşlar. Buradan da Windows'u etkinleştir. Buradan da etkinleştir. Aynı şeyler oluyor. Şimdi burada ürün anahtarını değiştir diyoruz. Şu anda bizim girdiğimiz bir ürün anahtarı yok. Çünkü boş halde yükledik. Ben kendi ürün anahtarımı buraya yazıyorum. Tabii ki burayı sansürleyeceğim. Sonraki diyorum. Etkinleştir diyorum. Windows etkinleştirildi. İşlem tamam. Artık güncelleme vesaire her şeyi normal bir şekilde yapıp normal Windows'umu kullanabilirim. Denetle diyelim. Güncellemeleri zaten yapmıştım ama hani bakmak açısından bir güncelleme varmış. Onu da yapsın. Şu anda sistemim etkin arkadaşlar. Sorunsuz kullanabiliyorum. Dediğim gibi buraları birazcık sansürlerim ama şu anda bir problem olmadığını görebiliyorsunuz. Şimdi Office'e geçelim. Windows'u etkinleştirdik. Şimdi Office'in dosyasını açıyoruz.
Setup diyoruz. Bu yükleme işlemini yapsın. Burayı hani çok beklememize gerek yok tabii ki. Ben burayı atlarım. Sonra da kodumuzu gireceğiz. Yükleme tamamlandı. Hemen etkinleştirme işine geçelim. Şunları kapatabiliriz. Bunlarla işimiz yok. Açalım. Buraya lisans kodumuzu girelim. Burayı dediğim gibi sansürlemem gerekiyor. Benim lisansım çünkü. Aktifleştir diyoruz. Kabul ediyoruz. İşlem tamam. Şimdi gidelim şu dil olayını çözelim. Ayarlar diyelim. Türkçeyi yükle diyelim. Şu anda etkinleştirme tamamlandı. Şu an o konuda bir problem yok. Sadece dil konusunda biz çünkü indirdiğimiz yerden İngilizce olarak indiriyoruz. Türkçeyi de buradan ayarlardan halledeceğiz. Bu işleme devam ederken ben size etkinleştirme olayını göstereyim. Şuradan hesaba girelim. Gördüğünüz gibi aktivasyon tamamlandı. Şimdi o dil olayına geri dönebiliriz. Arada bunu da göstermek istedim. Şu anda işlem devam ediyor. Bu bitsin. Sonra Türkçe olarak normal kullanabileceğiz. Şimdi tamamlamak için şu Word'ü kapatalım. Devam diyelim. Türkçeleştirmeyi yapsın. Burada tekrar eden yerleri atlayacağım. Zaman kaybı olmasın. Çünkü indirme falan biraz sürebiliyor. Şimdi tamamlandı. Gidip bakalım. Gördüğünüz gibi Türkçe olarak açıldı. Hesap diyelim. Etkinleştirme de tamam. Şu anda herhangi bir problemimiz yok. Evet, her şey Türkçe ve sorunsuz. Bunu kapatabiliriz. Şimdi geri dönelim siteye. Nasıl aldık ondan bahsedeyim. Zaten birçok kişi biliyor, yani bizi sürekli takip edenler biliyor ama üstünden geçelim. Ben ne demiştim? Office değil Windows'u alabilirsiniz ya da Office'i alabilirsiniz, Bundle alabilirsiniz vesaire. Hepsini açık. 1 adet, 5 adet, 3 adet neyse öyle alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mesela Office alacaksınız. Burada dikkat edeceğiniz şey Mac için alacaksanız Mac yazanı, normal PC için alacaksanız da Mac yazmayanı tabii ki alacaksınız. Windows'larda vesaire herhangi bir farklılık yok. Ne alacaksanız 11, 10, Home, Pro vesaire ona göre alırsınız. Bundle almak istiyorsanız zaten aşağıda bunlara göre satın alım yapabilirsiniz. Mesela Windows dedik. Windows'tan bakalım. Windows 11 Profesyonel. Buy diyoruz. Sepete ekliyoruz. İndirmeden zaten konuşmuştuk.
Şimdi sepete indirimli fiyat geldi. Dikkat ederseniz şuradaki fiyat geldi. O yüzden kod girmeye gerek yok. Devam edelim. Eğer indirimli fiyat gelmezse Office ve Bundle'larda SCR62, Windows'larda da SCR50 kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki bilgileri dolduruyoruz. Eğer üyeliğiniz yoksa mutlaka şuradan üyelik oluşturun. Çünkü o işinize yarayacak. Hem hesabınıza kod gelecek hem de mailinize gelecek. Burayı da dolduruyoruz kabaca. Doldurduktan sonra update diyoruz. Şuraya kart bilgilerimizi giriyoruz. Ben de satın alımımı bu şekilde yaptım. Yani haricen bir kod istemedim. Yüzsüzlük yapmadım. Bu şekilde satın alımı yaptım. Place order dediğimiz zaman da işlem tamamlanıyor. Kod hem buradaki hesabınıza hem de mailinize geliyor. Sonra benim girdiğim gibi kodları Windows'a ya da Office'e nerede kullanacaksanız giriyorsunuz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Türkçeleştirmeyi falan da gösterdim. Dosyaları da gösterdiğim gibi indireceksiniz. Olayınız bitti. Ne yaptık? Lisansı aldık. Dosyayı indirdik. Etkinleştirmeyi yaptık. Sonra da Türkçeleştirmeyi yaptık. İşimiz bitti. Artık kullanabiliriz. Benim de anlattıklarım bu kadardı. Başka videolarda artık görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.